Selamünaleyküm. Ne oldu apar topar çağırdın? Önemli konu ne?
Şey Melih ben şey kardeşim özür dilerim.
Bilal sen ne? Bilal ne için özür diliyorsun anlatsana. Oğlum kapı... Bu ne Bilal?
Melih sen beni boş ver de ee, şey sevdiğin
Bilal ne olmuş sevdiğime?
onu kurtaramadım Melih.
Sizi gökte ararken asfaltta buldum.
Kardeşini sakat bırakıp sevgilisini öldürdüğümüz değil mi lan?
Evet lan o.
Ha.
Bilal bu kolun yoktu. Diğer kolun nerede Bilal? Bilal!
Niye bağırıyorsun oğlum? Kolan burada zaten.
لا تجينا بأوباما أوباما.